Aracına ihtiyaç vardı. Kadını kullandılar. Hem ucuz işçi olarak çalıştırdılar hem de özgürlük adıyla kapitalizmin çarklarını döndüren modern köleler haline getirdiler. Yeni toplum oluşturmak istiyorlar. Cinsiyet ayrımı olmayan bir toplum. Yani ne erkek ne de kadın olmasın. Tek cinsiyet olsun. Bunu fiziksel olarak ve biyolojik olarak yapamayacaklarını biliyorlar. O halde bunun başka bir yolu olmalıydı. Ve bunu da buldular. Bunu ahlak olarak dayatmanın yolunu seçtiler. Toplumsal cinsiyet anlayışını bozup kadın erkek arasındaki cinsiyeti kaldırmak istediler. Bu tehlikeyi anlayabiliyor musunuz? Bu aile kavramını yok etmek demektir. Anne yok, baba yok, evlat yok, sevgili yok, vefa yok, sadakat yok. Hayvanların bile kabul etmediği bir mantıktır bu. Biz annemizi de babamızı da bilen bir nesiliz. Biz eşimizi ve çocuklarımızı seven bir nesiliz. Kadına kadın, erkeğe erkek gibi davranmasını bilen bir nesiliz.
Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok.
Eğer mesele kadına değer vermekse bunu sizden çok önce biz yaptık. Yine yapıyoruz ve yapacağız da. Eğer mesele kadının özgürlüğüyse bunu dünyaya biz öğrettik. Tüm ideolojilerin kadını aşağılayan mantığını Allah'ın dini ve onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin öğretisiyle biz yok ettik.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Eğer mesele kadının özgürlüğüyse bunu dünyaya biz öğrettik. Tüm ideolojilerin kadını aşağılayan mantığını Allah'ın dini ve onun Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğretisiyle biz yok ettik. Eğer mesele toplumun ahlakıysa bunu bir tek bizim başarabildiğimizi düşmanlarımız bile inkar edememiştir. Sizin derdiniz kadın değil, cinsiyetsiz bir toplum mantığı istiyorsunuz. Erkeğin kadına, kadının erkeğe muhabbeti olmasını istiyorsunuz. Bu sebepten diyoruz ki kadın cinayetlerinin artmasının nedeni işte sizin bu mantığınızdır. Kadını değiştirmeye kalktınız. Onu özgürleştirmek değil, hayvanlaştırmak, makineleştirmek istediniz. Eşinizden, çocuklarından ayırdınız. Toplumun ahlakını cinsel isteklerinize kurban etmek istediniz. Ettirmeyeceğiz.
Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok.
Lut aleyhisselam etmedi, biz de etmeyeceğiz. Yusuf aleyhisselam boyun eğmedi, biz de eğmeyeceğiz. Meryemleri büyütüp Asiyelerimizi koruyacağız. Dünyayı yakıp yıksanız da Hz. Muhammed aleyhisselamın topluma kazandırdığı en güzel ahlakı yaşayıp yayacağız. Biz, bu toplum bizim, kadınlar bizim, özgürlük bizim. Faşizmi biz yıktık, kapitalizmin boyunduruğunu kadınlarımıza taktırmadık. Çocuklarımız, kızlarımız, kadın ve erkeklerimizi size yedirtmeyeceğiz. Çirkin ve aşağılık fikirlerinizi de alın gidin. Atalarınızın akıbeti belli, siz de yenileceksiniz. Ey halkım, sakın hafife almayın bu yapılanları. Çocuklarınızı, eşlerinizi ve kızlarınızı bu sapıklıktan koruyun.
Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok. Burası Yalova, sapkınlığa geçit yok.
İslam'a ve Kur'an'a sarılın. Sizi koruyacak olan Allah'tır. Allah'ım, bu kavmi sana şikayet ediyoruz. Bizimle bu kavmin arasını ayır Allah'ım.
Tekbir!